Psikolog İzzet Güllü'yü dinliyordum. Canlı video çekiyor. Diyor işte cemaatlerin hepsini ayrı bir din gibi gösteriyor haşa. Ya adam iftira atmaktan da korkmuyor. Yani bir yandan insanlara faydalı oluyor diyorum ya psikoloji konusunda. Oradan belki sevap kazanacak adam. İnsanlara faydalı olduğu için. Şeytan bunu boş bırakır mı? Çuvalı alttan deldiriyor. Buğdayların hepsi dökülüyor alttan sevapların. <laughs> Arkadaş illa ahirete götürmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor kazanacağı sevapları. Kimine diyor şirk diyor, kimine diyor bunlar Müslüman, Emevi dini diyor. Emevi dini ne demek? Sen samimi Müslümanlara, Peygamberimiz ve sahabesi gibi inanan, onlar gibi yaşamaya çalışanlara Emevi dini dersen, kendi kafanda algıladığına da asıl İslam bu dersen, öbürlerine ne demiş oluyorsun? Şirk diyorsun yani, İslam dışı bir şeymiş gibi söylüyorsun. Uydurup kaydırma bir şey gibi. 1400 senedir herkesin kabul ettiği büyük alimleri, zatları, bunlar Allah adına bir şeyler uydurdular, Allah adına dine bir şeyler kattılar deyip şey yaparsan, bu kadar iftiralar atarsan, ölümcül Osmanlı tokadını atarlar sana herhalde. <laughs> Rüyanda da atarlar. Öldükten sonra da ahirette görürsün yani gününü. Tövbe etmeden ölürsen bu şekilde, bu kafa yapısıyla. Cemaatlerin hepsi yok diyor. Nurcular diyor farklı bir din gibi diyor haşa. Bizim yan komşumuz Risale-i Nur talebeleri var. Çok sevdiğim abilerim, ben onları da seviyorum. Birlikte namaz kıldığımız da oldu. Gördüğüm zaman selam veririm. Çok severim. Ben Risale-i Nur sohbetlerini de dinliyorum. İsmail Ağa cemaatine kalben onlara daha yakın hissediyorum. Çok seviyorum hepsini. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni de çok seviyorum. Semerkant, onlar da ehl-i sünnet, onları da çok seviyorum. Ne ayrı din gibi millete iftira atıyorsun, yalan konuşuyorsun. Ben öyle bir şey olsa ben hadi İsmail Ağa cemaatindeyim, öbürlerini hiç sevmemem lazım. Ama ben Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni de çok seviyorum. Semerkant'taki insanları da çok seviyorum. İsmail Ağa çok seviyorum. Mahmut Esat Coşan Hoca rahmetli çok seviyorum. Onun hocasını, şeyhini. Yani Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi, Fatih Çıtlak Hoca, rahmetli Muzaffer Ozak Hazretleri, onu da çok seviyorum. Hepsini seviyoruz yani biz ehl-i sünnet olduktan sonra. Ehl-i sünnet ne demek? İmanın altı şartına inanan. Bir insan imanın altı şartına doğru bir şekilde inanıyorsa zaten Müslümandır. Bunun da hani farklı cemaati mi var? Bir cemaatteki bir insan imanın altı şartından birini inkar ediyorsa istediği kadar ben cemaatim desin. Dinden çıkmış oluyor zaten. Onu hiçbir vakit hiçbirimiz kabul etmiyoruz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, onun kitaplarını okuyan insanlar, talebeleri, onlar da iman altı şartına inanıyor, biz de inanıyoruz. Onlar biz desek ki haşa birini inkar ediyoruz. Kimse demez sen İsmail Ağa cemaatindesin ya, birini inkar etsen de bir şey olmaz haşa. Öyle bir şey olur mu sapıklık? İmanın altı şartına doğru bir şekilde inanıyorsa bir insan, bu kişi Müslümandır. İmanın altı şartı ne? Allah mesela kitaplara iman. Allah Teala'nın gönderdiği bütün kitaplara inanırsın. Ama Kur'an-ı Kerim hariç diğerleri bozulmuş. Biz Allah Teala'nın ilk gönderdiği haline diğer kitaplara da inanıyoruz ama şu anki halleri bozulmuş. Ama Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar hükmü sürecek bozulmadan. Yani demiş oluyorsun ki ben Allah Teala'nın buyurduğu her şeye inanıyorum diyorsun Kur'an-ı Kerim'deki.
Tamam. Peygamberlere iman. Allah Teala'nın gönderdiği ilk insan, ilk peygamber Adem Aleyhisselam. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, aralarında gelen bütün peygamberlere inandım diyorsun. Peygamberimizin de duyurduğu her şeye inandım demiş. Yani peygambere iman ne demek? Peygambere inandım. Neyine inandın? Yani duyurduğu, buyurduğu her şeye inandım demiş oluyorsun da bu yani. Hadis-i şeriflere de iman ettim demiş oluyorsun sen bununla. Yani peygambere iman ne demek? Onun söylediği şeylere iman. Sen ayet dediğine inanırım ama senin hadis-i şerif söylediğine ona inanmam diyeceksin. Ağzından çıkan ayet mi hadis mi? Hadisse inanmam bak. <laughs> Öyle mi diyeceksin haşa? Ayet de Allah Teala'nın vahyidir. Hadis-i şerifler de Allah Teala'nın vahyidir. Allah Teala namazı kılmamızı emrediyor. Nasıl kılınacağını da Peygamberimize başka bir vahiy yoluyla bildiriyor. Peygamberimiz bunu demiyor. Allah Teala namaz kılmayı emretmiş arkadaşlar. Bence namaz secdede şu kadar üç kere şunu söyleyeceksin. Rükûda bunu söyleyeceksin. İşte bunu ben buldum. Bana göre bunu böyle yapacaksınız demiyor aşağı. Namazın nasıl kılınacağını da Allah Teala bildiriyor ama farklı bir vahiy yoluyla. Bu şekilde yani arkadaşlar, bu adam bu şekilde iftiralar atabiliyor. Bir konuda size faydalı oldu psikoloji konusunda diye dini konularda bunu şey zannetmeyin böyle. Kafasına göre takılan bir adam bu.